Güzel bir pazar sabahından herkese selamlar, sevgiler değerli takipçilerim. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Sabah da pek kalmadı ya. <laughs> İyi öğlenler, iyi günler, hayırlı günler. Arkadaşlar bugün şöyle bir dolaşalım dedik. 2 aydır, 3 aydır ev bekliyor. İyice sıkıldık, bunaldık. Bir dolaşalım dedik. Bugün de Hasan Dağı şenlikleri varmış. Hasan Dağı'nın eteklerinde. Oraları bir gezelim, dolaşalım, hava alalım dedik. Hava da bulanık biraz, yağmurlu gibi de şansımıza bakalım. Şimdi yukarıya çıkacağız. Oraya bir bakalım. Orada durum ne? Nasıl, kalabalık mı, şenlik mi, başlamış mı? Oraya bir bakalım. Hoşumuza giderse orada otururuz. Hoşumuza gitmezse tekrar gölün yanına aşağıya ineceğiz. Nasıl dövüşüyor bak hele. İlerleyen zamanlarda görüşelim. Resmen laf sayıyor birbirine vallahi.
He. İyi.
400 gayet iyi.
Vallahi iyi. Kendimiz biriktiririk iyi.
Biz niye biriktiriyoruz?
400'ü. Mesela hiç olmasa. İki taneymiş daha, ben birini görüyorum.
Mikrofonu kendilerine teslim ediyorum.
Video. Şimdi herhalde kız program.
Biz teşekkür ediyoruz. Kadına şiddeti her platformda şiddetle kınıyoruz. Evet değerli konuklar, şenliğimiz. Evet sevgili Didem, sırada kim var şenliğimizde?
Şimdi o güzel alkışlarınız eşliğinde yerli sanatçılarımızdan Doğan Duyar bizlerle beraber olacak. Bu güzel bilgilendirme için jandarma kuvvetlerimize çok teşekkür ediyoruz. Onları alkışlarla uğurlarken kıymetli alkışlarınız sürsün lütfen. Doğan Duyar konseri karşınızda olacak.
Evet, şenliğimiz devam ediyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum sunucumuza. Civar köylerden gelen bütün misafirlerimize, herkese hoş geldiniz diliyorum.
Bitmiş ya. Babam pilava gidiyor. Babam pilava gidiyor.
Pazar kurmuşlar bak hele. Şey. Bu müziğin telifi olmaz değil mi? He? Şey ya.
Geldi geçti kalan ömrüm yar diyerek, yar diyerek. Bir virane oldu gönlüm yar diyerek, yar diyerek.
Geliyor bari.
Bir virane oldu gönlüm yar diyerek.
He? Şöyle gidelim diyor, bilmiyorum. Yürü canım. Alırsan sen al gidelim.
Sıra var bayanlar ya.
Geç şöyle bir pilav için.
Yok yani sizin için diyorum ben.
Ben yemem. Nasıl pazar kurmuşlar? Şuraya girelim mi?
He gel bakalım. Şöyle dolaşalım.
Biz de oynayabiliyor muyuz ya satarım?
Çocukluğumuzu hatırlayalım değil mi?
Biz oynamadık ki o zaman.
Vallahi. Yok mu?
Adını dağlara yazdım, Gozen Ceren Mecnun gezdi, ıslandım candan bezdim.
Çay mı? Şurada ya satarım oynayasım var. Çocukluğum aklıma geldi.
Karabuda yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayı ahbaplar, şeker ile beslendim vay. Karabuda yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayı ahbaplar, şeker ile beslendim vay. Gel gülüm esme gül, mor menevşe sümbül. Ben senden ayrı düştüm de, sensin benim sevduğum vay. Doyuruyor, güzele doyulur, güzel seven yiğidi bugün yorulur vay.
Millet işini nasıl biliyor vallahi. Bak hele her yere resmen pazar kurmuşlar. Yeni valimiz de geziyor.
Gözleri zeytin karası, kendi kalbimin yarısı.
Ana Atatürk'ün bayrak nasıl güzel duruyor bak hele.
Gözleri zeytin karası, kendi kalbimin yarısı.
Şöyle takım alırsan abla 50 lira. Anne var bir tane fazla var.
Ha, fincanlar çok güzelmiş.
5 tanesi 50 lira. Bu da 6 tanesi.
6 tanesi ne kadar onun?
Hangisinin abla?
Şu şu.
50 lira ablam.
Ha. Fincanlar ne kadar?
Bu 70. Hangi fincanlar?
Şunlar tek.
Abla şu fincanlar 6 lira birader 30, 35 lira.
Altısı.
Aa, yok 6 var ya tabakla beraber.
Ha.
6 ile beraber.
Evet. Bunların takımları orada var.
Ama
Abi yüz ifadelileri göstersene.
Şey mi? 6 tanesi mi?
Yüz ifadeli ne?
35.
hayır, altı da varmış bunun.
Kupa kalmadı ki, bir tane var.
Bunun böyle koyulan altı.
Bir tane kaldı abla. Bir tane.
Anladım peki.
Evet.
Ha.
Ama iyi bence.
Hı hı.
40 lira. 40.
Çok güzelmiş.
Şu rengi de çok güzel.
Hı.
Bu 150 lira. Şu 150 lira. Zaten iki takım kaldı. Bunlar hep bitti.
Hı.
Çok güzel. Kezban'ı alırdım şundan, para yanımda olan.
Ay şu çok
Şu renkler çok hoşuma gidiyor benim.
Ben de yanıma almadım. Kendime şu kalpliden alırım bir tane.
Buyurun.
Ne kadar fincanlar?
Aynı herhalde.
Abla 130 liradan başlıyor.
Aynı değil mi orayla?
Aynen aynen. Beraberiz zaten.
He.
Kendi şeyimiz.
Aynı.
Abim orayla ilgilen, ben burayla.
Çok güzel ya.
Abla 130 liradan başlayıp 180 liraya kadar fincan takımım var.
Baban nerede ya? Şundan hoş.
6 tane fincan, 6 tane şey.
Ne kadar fiyatı?
Model model değişiyor.
Nereye gitmiş kız? Bu ta nereye gitmiş bak hele.
130 liradan başlayıp 180 liraya kadar gidiyor. Altılısı.
Öyle çok görüyorum.
Ne örüyor?
Öyle de çok arabada gördüm onu.
Ha. Demek ki satışı iyi.
Işıktanla mı karıştı?
Işık tandı da yanlış değil mi yazıldı ya da bilmiyorum ki.
O yorum yapan kişi ışıktanla karıştı.
Olabilir. Değerli takipçilerim, Hasan Dağı'nın eteklerini bir gezdik, eğlenceye baktık. Şöyle bir ne var ne yok diye bakalım dedik. Burada da pek iç açıcı bir şey yok. Kalabalıktan başka hiçbir şey yok. Aşağıya gölün kenarına iniyoruz. Orayı sakindir diye. Çünkü oturulacak gibi değil. Tıklım tıklım dolu. Gürültü. Onu nereden aldın? Hadi satılıyor.
10 lira. He, tuvalet paralı.
Vallahi insanlar nasıl işini biliyor. Bak hele toplamış ağacı bağlamış. <laughs> 10 liraya satıyor.
Her şey paralı. Nasıl açık ya? Bizim bir şeyler oldu da içelim mi?
Aşağıya gölün yanına geldik arkadaşlar. Bura oraya bakınca daha bir sakin. Herkes boğaz derdinde vallahi. Yazık. Burası da yukarıya aratmaz da.
Benim bir şey alma.
Ne? Ama o sağlam kız çıkıyor şeyi de ondan.
Sağ
Daha kırığı yok döküğü yok ne öreyim.
Kırı yok mu?
Takılır o kırık değil ki.
Bardak almadım deme sakın.
Aldım. Şunun içinde. Sepetimi beğenmiyor bu kız da. Nesi var şunun?
Kapağı yok.
Bak hele bir kiler gibi içi.
Oturacak bir şey almadım değil mi?
He onu unutmuşsun. Sofra unutmuşsun.
Bir çay bardağı mı aldın sadece?
He bu taraf gibi olmuş.
Ama burayı düzenli yapmaları gerekiyor.
Yani. Daha önceki hali ne biçimiydi? Taş, toprak hep değil mi?
İlk geldiğimizde şurada güneşin anlamı.
He. İki senede, 3 senede neler değişmiş neler.
En son içinde bıçak var mı?
Hı?
Bıçak.
Var.
Çamur. Al git oğlum, al git.
Korkma al. Yazık. Tıklım tıklım her taraf insan dolu. Arkadaşlar hem bugün pazar hem eğlence. Hasan Dağı şenliğinden dolayı her taraf kalabalık. Ama manzara süper. Değerli takipçilerim, bir günde 3 mevsim mi yaşıyor, 4 mevsim mi yaşıyor vallahi. Sabah güneşli, öğlen soğuk, şimdi iyice bir soğudu hava, bulanıyor, yağmur geliyor. O yüzden oturamadık pek. Alelacele yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kalktık. Buraya gelenler üşüyor, tekrar gidiyor, geri geliyorlar. Habire gelen giden acayip kalabalık.
Gördüğünüz gibi burası da Helvadere kasabası. Hasan Dağı da karşıda her zamanki güzelliğiyle ama bulutlar kapattığı için görünmüyor pek. Önce Hasan Dağı'nın eteklerine çıktık arkadaşlar. Baktık orası çok soğuk. Aşağıya gölün kenarına geldik. Orada da kah rüzgar esiyor, kah güneş çıkıyor. Neydi belirsiz. İnsanlar gibi mevsimler de değişti arkadaşlar maalesef. Şu anda evimize gidiyor. Aziz Allah, ikindim de okundu bu arada. Köpekler ısırır mı fıstık?
Ben ısırır. İnternet mi çekmiyor?
Çekiyor.
Yok, yok, içerideydi galiba. İçeride kim var başka?
Kızım var, abla var.
Filiz abla mı?
Yok. Rabiş abla. Ne? Değerli takipçilerim. Piknikten kendimizi Aksaray'a zor attık. Soğuktan, rüzgardan da kurbanımıza da bakmadıydık. Oradan da gelirken kurbana bakalım diye geldik şöyle arkadaşımızın evine. Burası da Aksaray'ın Hacılar Harmanı mahallesi. Gördüğünüz gibi şuradan kurbana bakacağız. Ondan sonra da evimize gideceğiz Allah izin verirse. Değerli takipçilerim, arkadaşımızın evine geldik. Hem kurbana bakalım dedik hem onu ziyaret edelim. Aydın'ın iş arkadaşı bu arada. O da çörek çekiyormuş, Aksaray kömbesi. Biz çörek derik de. Sobayı da yakmış. Seni almamak için kıyıdan kenardan gidiyorum.
Dışarıya kurmuş sobayı da yakmış. Nasıl güzel, oh mis. Çörek çekiyormuş arkadaşım da. Az kalmış hamurun.
Çapan sen çay alabilir mi?
Bizim geleceğimizi bilmiş gibi çayı da koymuş, kaynıyor. Sıcak değil mi? Demleyeyim mi ben?
Köpek nerede biliyor musun?
Ha, çay yok.
Nerede?
Buna mı demleyecek, küçüğe mi büyüğe mi demleyecek?
Orada küçük bir tane görmüş.
Tek siz
Büyüğe demlesin yeter.
Sahibinin mi?
sizseniz yeter.
Yok canım.
Biz içtik geldik.
Yok canım, Allah Allah, buraya gelir de çay
Ömer bana hediye etti. Niye?
Kız ben sevmem zaten.
içmeden adam gider mi?
Size de Aydın'a da yeter, size de yeter o.
Abla. Çapa, o onların mı?
Şey olmaz öyle de.
Onların değilmiş. Ya şuradan tutun
Çapan anneni çağırın mı?
Annem nerede?
Oh mis.
Tutun.
Annen mutfak şey, evde evde annen.
Çağır, sıkı tutun. Onların demiş, ben o çocuğa hediye ettim. Al senin olsun. Ebrar bakmıyor.
Ay.
Yalancı. Al senin olsun. Ebrar bakmıyor.
Bir pazar günü evde kalıyorsun, onda bu işlerle uğraşıyorsun he?
Vallahi sabahtan belli köfte yaptık dükkana. Ondan sonra <laughs> sarımsak soydum,
Ne koydun?
Şöyle elini.
köfte yaptık. Ondan sonra peyniri çekti şeyde robotta, onu doldurdum.
İş tükenir mi?
Ondan sonra he. Ondan sonra daha şimdi şeydin dedi sarımsak soyacağım Allah izin verirse. Yarına dükkana.
Başka arabada kim var?
He.
Öyle. Ben bir tane orayla değil işim.
Başka arabada kim var?
Dükkanla da uğraşırım. Bir de gider <laughs> hayvana bak.
Ne öğreceksin? İş başa düşünce yapacaksın.
Öyle yapılıyor işte, ne yapacağım.
Keşke bizim de iş olsa da yapsak aman. Bizimki de hiç hayat değil.
Benimki de iyi değil. Vallahi benimki de iyi değil.
Ne bileyim. Ben çalışanlara imreniyorum. Çalışanlar oturanlara imreniyor.
Vallahi hiç hiç imrenme. Ütünün yarısını yaptım, yarısı ütü ortada durur. İçeride bir gir bak. Eşaplar var. Çamaşır bir taraftan kuruyor, onları toplanacak. Daha onu yapacağım. Kapıya.
İşte böyle böyle çalışıyorsun, evde bir tane olacak biri, işini görecek biri.
He he, iş görecek adam lazım bir tane.
Yardımcı. He, o zaman rahat olur.
Ebrar arkama mı geldin? Arkama mı geçtin?
Fıstık, nasıl güzelmişsin sen.
Aman kaderleri.
Bu bizim Aksaray'ın meşhur kombesi.
Meryem! Meryem! Annem gel çay demle. Soğuya da masaya hazırlar, orada
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
yiyiverir kaldırırız, akşama kalmaz.
Tamam.
Vallahi demle, ketene azıcık daha çay koy.
Ben geçeceğim ama çekil hele.
Aydın abi sever böyle şeyleri ya, vallahi üstüne geldi.
He, pek sever.
<laughs>
Bayağıdır almıyor. Çarşıdan alıyor diye o da güzel oluyor.
Tadı yok ya. Ondan ben dükkana çekeyim dedim de ben o çöreği sevmiyorum tadını.
Ne bileyim. Şey bazıları kek gibi oluyor da bu Aydın'ın aldığı iyiydi.
Kız şeyi yok. Onun da tadı tuzu yok ki.
Gerçi şey elinle yaptığına uymaz da.
Yine de
Ben vakıfta çalışıyordum. Orada fırının aynısı onu, o fırın. Onu çekti.
he.
Ben girerim onunla da konuşurum ben o kadınla. Da içine ne katıyorsun dedim de söylemedi.
Ben hiç tanımam. Söyler mi?
Ama söylemez.
Meslek sırrı. <laughs>
Söylemesi söylemesi.
Şey gibi, kek hamuru gibi yapıyorlardır. Yumurta ne? Gerçi yumurta da katmazlar sanmıyorum da.
Yok yok, yumurta yok. Onda cır cıvık yoğuruyor herhal. Bundan daha cıvık yoğuruyor.
He he.
İçine herhalde de cıvık yoğurduğu için.
Benim komşu da cıvık yoğurur.
Hı.
İçine patates haşlar koyar.
Hazırlıyor musun?
Meryem bunu al hele. He he hazır. Al.
Şurayı örteyim de sinek.
Hazır. Sobayı kaldırdıydık da geri şuraya içeride çekmeyelim.
İyi yapmışsın. Bir annem de böyle dışarıya koydu.
Ahıra koyduyduk.
Yemeğini ne yapardı.
Ben nasıl severdim. Benim burada ocağım ne olurdu. İşe gitmeden de süt pişirirdim. Nasıl severdim ocakta yemek yapmayı neyse.
Ben de hala köyde yaparım ben daha.
Öyle taze fasulyeyi pişirirdim.
He.
Komşularım gelirdi.
Yufkaya da dürüneceksin başında.
Ne kızım? Annen mutfakta.
Nereye gitti hani bizimkiler?
Bunlar kurbana He.
Kurbana bakmaya mı?
Sonra bizim malları bizim patron beğenmedi ama beğenmezse beğenmez. İlk geldiği zaman topladığımız zaman şey yaparız biz. Karnında şerit merit olmasın diye bir tane ilaç var. Onu vururlar. Hani soğulcan şu olur ya, o olmasın diye bir ilaçlar var.
He he. Aynen.
Onu vururuz, ondan başka. Hastalanırsa mesela bir ilaç milaç vurursun. Çok şükür ne hastaladılar ne gördüler. Çok şükür bu sene hiç yani bir sıkıntı mıkıntı olmadı. Allah işte birimiz orada birimiz burada çaba gösterdiğimizden mi Cenab-ı Allah işte hastalık vermedi vallahi.
Emeğinizin karşılığını ver dedi.
Seni doğru olursan Cenab-ı Allah senin işini de doğru eder.
Tabii canım.